Cenab-ı Allah'ın yarattığı ince detayları iki türlü incelemek lazım. Biri bu işte fosiller, ondan sonra hücrenin yapısı, hücrenin yapısındaki detaylar, atom, uzay, bunları incelemek olur. İkincisi de tabii o şahsın içine dönüp beyninde yaşadığını bilmesinden sonra bu olabilir, bu benim dediğim. Beyni derken beyninin nerede olduğunu da artık Allah'ın takdirinde olduğunu söylemeye gerek yok. Belli yani Allah'ın takdirinde olduğu. Ya öyle demeyeyim de, yani zaten herkes bilir ama yine de söylüyorum. Allah affetsin, yanlış anlaşılabilir o. Şimdi öyle bir durum olduğunda mesela yün ceket, yün pantolon giyiyor insan. Ceketin tek incecik bir tüyünde o koyuna ait milyonlarca bilgi ve gelecek nesillere ait milyonlarca bilgi çok düzgün kodlanmış şekilde. Ve o koyunun trilyonlarcası senin üstünde olmuş oluyor o anda. Kodlanmış olarak. Yani bir koyuna o uygun bir şekilde getirilip mesela yumurtalığına enjekte edilmiş olsa yumurtasına, koyun karşında. Yani kromozomlar öyle. Mesela ipek halı veya yün halı. Onda da yani trilyonlarca koyunun kodu var. Her tüyde akıl almaz bir düzgünlükte, ansiklopedi gibi yazılmış. Mesela 2 milyon sayfa, 5 milyon sayfa yazılmış. Çok düzgün yazılmış ama matbaada yazmadan daha düzgün yazılmış yazı var. Yani koyun nasıl yürüyecek, nelerden hoşlanacak, bakışları nasıl olacak, nasıl geviş getirecek, geviş getirirken beynindeki sistem ona nasıl haber verecek, yürürken elektrik sistemi nasıl olacak, kaslara hangi kasa hangi emir nasıl gidecek, mide öz suyunda hangi karışımlar olacak, asit sistemi nasıl olacak, asit dengelemesi nasıl olacak, sütünün kıvamı nasıl olacak, sütündeki kalsiyum oranı nasıl olacak, magnezyum oranı nasıl olacak, hepsi kodlanmış. Yani say say sabaha kadar bitmez.
Şimdi bunu bir insan gördüğünde zaten cennette yaşıyormuş gibi oluyor. Yani ahireti göreyim, cenneti göreyim diye insan ister ama yani zaten içine girmiş oluyor olayın. Yani o sistemin içine girmiş oluyor. Allah eğer dünyayı sevdirirse adama, insanlar bunu konuya ilgilenmeye gerek duymuyor. Hayret edecek bir şey. Hiçbir şekilde gerek duymuyor. Ama işte hastalıklar, ölüm, efendim, herkesin ölüyor olması, herkesin hastalanıyor olması. Çünkü her ölüm bir hastalık sonucu oluyor zaten. Yani mesela kanser doktor oluyor, profesör. Bütün kanser profesörleri kanserden ölebiliyor. Yani yahut kalpten ölebiliyor. Veyahut akciğer enfeksiyonu, mesela enfeksiyon üzerine profesör ama enfeksiyondan ölüyor. Kanser üzerine profesör ama kanserden ölüyor. Mesela kalp damar cerrahisi uzman oluyor, beyin kanamasından vefat ediyor. Şimdi bunlar olunca tabii kısmen insanların bir kısmı Allah'ı düşünmeye başlıyor. Yani %99 düşünmüyor da o asıl Allah'ın beğendiği çekirdek kısım daha iyi düşünüyor. Kur'an'da ayetler var, tehdit eden ayetler. İnsanların %99'unu ilgilendirmiyor. Ya haberi bile yok yani. Birçok Müslüman da Kur'an'dan da haberi yok. Yani ayette o konuların yazdığı Allah'ın tehditleri bilinmiyor. Eğer samimi istenirse, samimi davranırsa Allah kendini aşikar eder. Yani bayağı anlayacağı hale getirir insanları. Ama Allah diyor ayette, zalim ve nankördür insan diyor. Cahil ve nankördür. Yani ilginç bir varlık insan. Ama çok da mükemmel olma istidadı gösteren bir varlık. Yani bütün meleklerden üstün olabiliyor. Mesela Peygamberimiz diyor ya Cenab-ı Allah, Cebrail başka bir inişte de görmüştü. Belli bir yere kadar gelmiş mesela Cebrail. Ama o noktadan sonra Peygamberimiz tek başına yükseliyor.
Ama inişte onu görebiliyor. Yani bu Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yüksekliğini gösterir. Bu delildir yani. Ayetteki bu ifade. Başka bir inişte gördü diyor ya. Ancak inişte görebiliyor. Peygamberimizin seyri sülûku tarikatlarda da olan ama nübüvvet makamında daha keskin müşahedeyle bilinen bir durum. Fikret, sen ne içiyorsun?
Çay.
Ama
Evet.
kahve fincanı içiyorsun.
Evet.
Ama yani bayağı lezzetli içiyorsun. Gören yani çok okkalı bir Türk kahvesi içtiğini düşünür. Değil, değil mi?
Değil, yok.
Mesela şu bilgisayarların içini açtığımız, baktığımızda çok özenli yapıldıklarını görüyorum. Yani bayağı karmaşık. Ama bakın <laughs> hayrettir, fabrikada yapılıyor gibi görünüyor ama gerçekten samimi olarak söylüyorum. Fabrikada yapılmıyor. Ya Allah yapıyor. Ya öyleymiş gibi gösteriliyor insana. Ya aslı öyle değil. Yani o aslında doğrudan şu sistem devreye girmiş olsa, yani şahıs şöyle diyeyim, boşluğun içerisinde bir kristal olduğunu Allah ona gösterse, yani beynindeki enerji bir kristalin içinde olsa, yani beynindeki ruh diyelim, bir kristal ama küçük şöyle, yani bir yakut parçası. Onu görecek ama, yani dışarıdan bir şekilde ona gösterecek. Sen bunun içindesin diyeceksin. Sonra ona bilgisayar gözünün önüne getirilse bu şekilde, ama aynı insandaki gördüğü gibi sistemi tam anlayacak. Ama öyle mükemmel yapılıyor ki kutusu var bunların, fabrikası var, fabrikadaki işçiler var. O da ayrı bir sanattır. Yani o sebep silsilesi müthiş bir sanattır. Mesela bakır madeninden çıkarılıyor, sonra kablo haline getiriliyor. O fabrikaya bakır tel olarak gidiyor. Sonra tek tek işçiler bunları birer birer birleştiriyor gibi görünüyor. Ama doğrudan yaratan Allah.
Yani hiçbir işçi beynin dışına çıkamaz ki oturup onu oraya bağlasın, monte etsin. Beynin içinde monte eder. Bir acayip durum. Fussilet Suresi 64'te Cenab-ı Allah, dikkatli olun. Gerçekten onlar Rablerine kavuşmaktan yana derin bir kuşku içindedirler. Dikkatli olun, gerçekten o her şeyi sarıp kuşatandır. Ne istiyor Allah? Bak, dikkat. Dikkat kapalılığından doğru göremiyoruz. Görülemiyor. Yani ben görüyorum şu an. Yani daha keskin dikkat olmuş olsa daha da müthiş şeyler görebilir her insan. Yani mesela atomun yapısı anlatılıyor ama yani öylesine sanki onlar mecbur oraya dönmüyor. 15 milyar yıl gazı yok, benzini yok. Büyük bir enerjiyle, akıl almaz bir hızla üstüne balyozla vursan dönüyor. Ya var gücünden balyozu vuruyorsun, onun umurunda bile değil. Habire dönüyor. Kaç nesil geçiyor, Fatih Sultan Mehmetler, <laughs> Kanuniler, Hazreti Musa devri geçiyor. O habire dönüyor. Ve birbirine hiç çarpmadan. Ya çılgınca dönüyorlar. Ama çılgınca yani böyle. Akıl almaz. Nerede olacağı da belli olmuyor. Bir oradan, bir oradan, bir oradan. Her yörüngesi belli. Nereden geçeceği her atomun. Allah'ın gücünün büyüklüğü çok çok fazla. Çok çok yani insan tahayyülü işte bizim uzayımızı alabiliyor. İnsanlar vardır işte öldürür, diriltir. Irmaklar vardır. O kadar. Yani dar düşünülüyor.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yalnızca temiz akıl sahipleri öğüt alıp düşünürler diye bildiriyor yukarıda.
Şimdi temiz akıl işte keskinleşmek, dikkatle olması gerekiyor. Temiz akılın olması için diğer lüzumsuz bilgilerden arınması, yani vesveselerden falan arınması, bir de keskin dikkat vermesi. Ama dikkat tabii düşünmeye kendini teşvikle oluyor. Yani insan mesela derin derin düşünmezler mi diyor. Şimdi düşünmezler mi demiyor Allah. Derin derin düşünmezler mi?
Uğraşacak. İradesini kullanıp uğraşacak. Yani derin düşünme demek, derine gideceksin demektir. Demek ki bir yüzeysel düşünme var, bir de derin düşünme var. Ne yapıyorsun? Yüzeyselden başlıyorsun. Bir kademe daha yukarı, bir kademe daha yukarı, bir kademe yukarı. Bir kademe daha yukarı çıkınca derinleşiyorsun. Çünkü derinleşmenin sınırını da koymamış Allah. Yani git gidebildiğin kadar. İmanda derinleşebiliyor yani. Allah sınır koymamış. Allah sevgide derinleşebiliyor. Fussilet Suresi 53'te Cenab-ı Allah biz ayetlerimizi hem afakta hem kendi nefislerinde onlara göstereceğiz. Öyle ki şüphesiz onun hak olduğunu kendilerine açıkça belli olsun. Bak, onun hak olduğu açıkça diyor bak Allah. Yani tereddüde mahal bırakmayacak şekilde belli olsun. Her şeyin üzerinde Rabbinin şahit olması yetmez bu. Her yerde mesela biz şimdi an konuşuyoruz, Cenab-ı Allah bizi izliyor ve duyuyor. O yazı bana mı? De ki size bir tek öğüt veriyorum. Allah, şeytana Allah'a sığınırım. Allah için ikişer ikişer ve teker teker kıyam etmeniz, sonra düşünmeniz. O size ayetlerini gösteriyor ve sizin için gökten rızık indiriyor. İçten Allah'a yönelenden başkası öğüt alıp düşünmez. Onlar için öğüt alıp düşünmek nerede? Onlar açıklayan bir elçi gelmiştir diyor Allah. Ama kıyamet geldikten sonra yahut ölüm artık boğazına geldikten sonra geçerli olmaz. Mesela şimdi süt içiyoruz. Hayvanın bütün kromozomları, mesela inek sütüyse ineğe ait milyonlarca kromozom, işin doğrusu trilyonlarca kromozom bardağın içinde oluyor şu an.
İneğin tüyleri ne renk olacak, ne kadar sıklıkta olacak, ne kadar uzayacak, vücudu ne kadar iri olacak, kürek kemiği ne kadar olacak, kürek kemiğinin eni, boyu, kenarı, köşesi, hangi diğer kemiğin içine oturacak, yürürken hangi ağırlığı kalacak güçte olacak, kasların yapısı nasıl olacak, yağ yapısı nasıl olacak, kalbindeki atar damarlar, toplar damarlar nasıl olacak, en ince detayına kadar. Hepsi o sütün içinde oluyor. Mesela insan tepesine dikip içiyor. Trilyonlarca ineğin kod sisteminde içmiş oluyor aynı anda. Yani oradaki kod sisteminde trilyonlarca inek meydana gelir. Yahut manda. Mesela kuş tüyü yatakta yatıyor. Her türlü kuşun tüyü yatağın içinde oluyor birçok. Yani işte neyse çeşitler neler kullanılıyorsa. Tavuk, horoz da dahil. Ve onun içinde de, yatağın içinde de trilyonlarcası. Mesela yahut pamuk yatak. Örtüsü pamuk. Pamuklu kumaştan. Pamuğa ait, o bitkiye ait bütün kod sistemleri, milyonlarca kod sistemi. Pamuğun yumuşaklığı nasıl olacak, kıvrımı nasıl olacak, hangi ayda açacak, sıcaklık karşısında nasıl etki edecek, kıvamı, görüntüsü, bitkinin yeşilliği nasıl olacak, köküne kadar, derine kadar gidecek, hangi mineralleri ihtiva edecek, selülozu yaparken nasıl yapacak, selüloz yani yapımı karma karışık. Klorofil sistemi nasıl çalışacak? Mesela suni klorofil elde edilemiyor, sentetik. Kromozomları, kofulları nasıl olacak? O kumaşta, pamuklu o örtüde milyonlarcası mevcut. Mesela keten gömlek, mesela üstümde keten gömlek var. Ketene ait milyonlarca özellik, kod yani 10 milyon, 3 milyon, 5 milyon özellik. Trilyonlarca ama kod şeklinde gayet düzgün, yani böyle bir kütüphane gibi yazılmış olarak kumaşta duruyor ketende. Ama insan hiç önemsemiyor.
Mesela yolda yürüyoruz, yol. Her türlü bakteri var. Mantarlar var. Hepsi canlı. Hepsi gıda peşinde, yiyecek peşinde, üreme peşinde, çoğalmanın peşinde. Yani toprakta mesela bir gramın, bir miligramında milyonlarca bakteri oluyor. Bunlar her türlü sisteme sahip.
Evet, maşallah.
Evet. Bilgisayarlardaki kodlardan da daha fazla sayıda koda sahip sonuç. Maşallah.
Bilgisayar yanında çocuk bile kalmıyor.
Evet.
Evet.
Dünya boş yere Allah'tan uzak yaşıyor ya. Çok kötü. Bütün dünyayı mahvediyorlar. Allah'tan uzak yaşayınca rahat edecekler zannettiler. Allah'tan uzak yaşayınca Allah dünyayı mahvetti, gördüler. Allah'ı sınadılar aslında. Ne yapıyor acaba gibisi. İşte böyle yapıyor Allah. Birinci Dünya Harbi'nde, İkinci Dünya Harbi'nde de sınadılar. Gördüler. Allah'ın kitabına göre yaşanmadığında bu oluyor.